Süleyman.
Bir arzunuz var mı hünkârım?
Ben biraz çalışacağım İbrahim, sen gidebilirsin.
Yarın ilk divan toplantınız. Herkes sizin ne kararlar alacağınızı çok merak ediyor.
Sence benim kararlarıma dünya hazır mı? Osmanlı hazır mı İbrahim?
Babasının bakışları var Sultan Süleyman'da. Sert, derin bir uçurum gibi. Maşallah, maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile divan toplantısını açıyorum. Bu taht, bu iktidar Allah'ın yasalarından daha güçlü değildir. Kutsal kitabımız Kur'an, adaleti, iyiliği emreder. Osmanlı'nın adaleti, Sultan Süleyman'ın adaleti kanunlarla işleyecek. Kaç yıldır zorla vatanlarından koparılan ve burada çektikleri sıkıntı herkesçe malum olan altı yüz Mısırlı aile istedikleri zaman ana vatanlarına Mısır'a dönebilirler. Onlar eşit tebaamızdırlar. İranlı Tebrizli tüccarlara uygulanan ibrişim yasağını da kaldırdım. Bu kişilerin uğradıkları zararlar tazmin edilecek. Ayrıca bu kişilere eziyet edenler her kimse adalet önünde yargılanıp hak ettikleri cezayı çekecektir.
Kur'an iki kişi bile olsa adaleti ara bul, keyfi davranma diye emreder. Bu sebeple bu ailelere eziyet eden, Anadolu'da köylünün malına canına tasallut eden, kan döken, haram yiyen, Kaptanı Derya Cafer Ağa'nın yargılanmasını ve hak ettiği cezanın infazının tez yapılmasını emrediyorum.
Hünkârım! Yanlıştır bunlar, yalandır. Acıyın hünkârım. İftiradır hepsi. Kuru iftiradır Allah hakkı için. Yanlıştır, yanlış. Hepsi yalandır. Hepsi iftiradır hünkârım. Acıyın hünkârım! Yalandır, iftiradır. Hepsi yalandır. Allah!
Valide Sultan emir buyurmuş. Akşam hünkâr sofrasında eğlence hazırlanıyor. Ben de Sümbül Ağa ile gittim. Sizi eğlendirecek Kırımlı cariyelerden seçtim. Geçen gün sizi görünce bayılan Alexandra da var içlerinde.
Konuştun mu cariyeyle yoksa?
Haşa hünkârım. Sümbül Ağa anlattı bana nasıl getirildiğini Kırım'dan.
Demek Kırımlı.
Hünkârım, Şehzadeniz Mustafa geldiler. Valide Sultan dairesinde.
Gözünüz aydın.
Pargalı! Beni oğlum bekler, sonra konuşuruz. Mustafa! Oğlum! Oh, oh yavrum benim. Canım oğlum. Çok özledim seni. Mustafa'm. Hoş geldiniz. Özledik sizi.
Biz de özledik sultanım.
İbrahim nerede? Beni ona götür.
Sonra oğlum. Haydi siz dairenize geçin, yerleşin. Yol yorgunusunuz. Dinlenin güzelce.
Venedik Cumhuriyeti Elçisi Tommaso Mocenigo.
Devleti Ali Osmani'nin onuncu padişahı Sultan Süleyman Hazretleri'nin tahta çıkmasını Venedik Dükü adına kutlar, geçmişten gelen iyi ilişkilerimizin gelecekte de güçlenerek devam etmesini dileriz.
Bu iyi dilekleri kabul buyurdunuz mu hünkârım?
Düşmanlık ve fitne taşımayan her dilek makbulümüzdür. İş ki verilen sözler tutulsun. Adaletimize saygılı olunsun. Yoksa...
Il sultano ringrazia.
Durante questo periodo di pace,
Certo che il sultano Solimano accetti i suoi migliori auguri, ma parla anche di un dettaglio molto importante. Vuole che Venezia mantenga le sue promesse senza aizzare nessuno e rispetti la nostra giustizia.
ho capito, ma come mai lei parla così bene la nostra lingua?
È la mia madrelingua. Mia madre era veneziana.
Pargalı sor bakalım. Şarlken'le François ne zaman savaşa başlayacak? Kim kendini Kaiser ilan edecek? Venedik kimin tarafını tutacak?
Quando iniziare la guerra tra Carlo Quinto e Francesco?
Sultan bir elçiyle aracısız konuşmaz. Tövbe tövbe.
Chi dichiarerà se stesso Kaiser, da quella parte sarà veneziana.
Dio ci salvi da questa guerra di modo che non abbiamo bisogno di fare alleanze, parteggiare di nuovo.
Böyle bir savaş Tanrı korusun ki çıkmasın. Biz de taraf tutmak, ittifak yapmak zorunda kalmayalım.
Şarlken Kutsal Roma İmparatoru olma hevesinde. En kısa zamanda belki yarın savaş başlatacak. Artık yeni bir Haçlı Seferi hayaldir. Derslerini aldılar.
Carlo Quinto vuole essere l'imperatore al più presto possibile.
Aracı odasında ne işi var?
Può darsi che domani possa iniziare l'insurrezione.
Nasıl karışır lafa? Saygısız. Bu gücü nereden alıyor?
Nereden alacak sultanından?
Kafirler kendi aralarında kavga edecekler.
Gli infedeli litigheranno
Siz küçük beylikler İtalya'da bir birlik sağlayamadınız. Sizi de yutacaklar.
della mancanza.
Venedik, Napoli, Floransa, papalık gücünüz paramparça.
Tu, l'unione fra i popoli italiani vi
İktidarı ticaret kurtarmaz. Büyük ticaret için güçlü ordu gerekir.
Noi sappiamo bene quanto forte sia il suo esercito. Tutta l'attività commerciale con l'Oriente è sotto il controllo dell'impero ottomano.
Sultanım, sizin ordunuzun gücünü biliyoruz. Doğu ile bütün ticareti Osmanlı yapıyor.
La via della seta e delle spezie.
Ayrıca İpek yolu, baharat yolu da sizin topraklarınızdan geçiyor.
De ki, Batı'nın Akdeniz'in de ticaret yolu bizden geçecek. Akdeniz bizden sorulacak.
Tahta çıkışı yeni olmasına rağmen hızlı kararlar alıyor ve hemen uyguluyor. Halkı şimdiden kazanmış. Şaşırtıcı olan bir diğer husus da bizim dünyamızı çok yakın takip etmesi ve Şarlken Fransa ilişkilerinin geleceğiyle ilgili şöyle diyor. Savaş çıkacak aranızda ve ben Akdeniz'e sahip olacağım.
Hünkârım, şerbetiniz.
Dışarı.
Hünkârım, sevgili kulunuz geldi.
Size o kadar hasretim ki. Kalbim yerinden çıkacak. Bakın. Sesini duyun. Yanımda siz olmayınca küçük acemi bir kız çocuğu oluyorum. Aklıma, kalbime söz geçiremiyorum. Mustafa çok özlüyor sizi. Baban çok çalışıyor. O hünkâr oldu, dünyayı yönetiyor diyorum ama dinlemiyor.
Daha bitmedi.
Bitmiş hünkârım. Muhteşem olmuş. Gözlerim kamaştı.
Ben bitmedi diyorum sultanım. Daha hayli işi var. Kusursuz olmalı, sana layık olmalı. Sen de dairene git. Ben bu gece çalışacağım. Mustafa'yı yalnız bırakma.
Siz nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Hünkârım,
Sen benim has odabaşım değil misin? Ben sana her şeyimi, hayatımı emanet etmedim mi?
bir kusur mu işledim?
Ben sana bu sarayın en yetkili dört mühründen birini vermedim mi?
Verdiniz.
O zaman niye yetkilerini kullanmıyorsun? Niye senden benden habersiz bu odaya misafir giriyor?
Hünkârım, bu gece yanınızda Alexandra ol...
Öyle olmadı İbrahim! Sırtımı bir döndüm ki huzurumda Mahidevran bekliyor.
Hiç kimse bana emrivaki yapamaz. Bir daha olmayacak. Her kim buna cüret ederse hesabını senden sorarım İbrahim. Çekilebilirsin.
Sadrazam Piri Mehmet Paşa hemen huzura kabulünü ister.
Buyursun gelsin. Hayırdır Lala sabah sabah?
Hünkârım, hayırlı değil Suriye'den gelen haberler. Bali Canberdi Gazali isyan başlatmış. Memluk beyleri ve Araplarla ittifak etmiş.
Bize isyan eden cevabını fazlasıyla alır Lala. Tez divanı toplantıya çağırın.
Hünkârım, zamanında üzerinde çalıştığımız Suriye meselesi raporunu divana verelim mi?
İyi hatırladın, getir.
Oğlum, aslanım benim gel. Gözüm kapıda seni bekliyor.
Yalnız kalalım validem.
Daye bizi yalnız bırakın aslanımla.
Validemsin. Yeganemsin. Ama benim hayatıma, benim tercihlerime karışmayın. Buna izin vermem.
Neden kızgınsın? Benim ne ilgim var bunlarla? Senin sağlığına, zaferlerine dua etmekten başka.
Siz benim neden bahsettiğimi gayet iyi bilirsiniz. Her kim ki beni yönetmeye kalkar, cevabını misliyle alır validem.
Mahidevran'ı çağırın hemen.
Vezirlerim, bu elinizdeki raporları şehzadeyken Manisa'da hazırladık. Rahmetli babam Sultan Selim Han'la görüşüp sunmak nasip olmadı. Anlat İbrahim.
Şam valisi Canberdi Gazali geçmişiyle güvenilmeyecek bir azatlı köledir. Mısır'dan ayrılmış Memlük beyleri ve Araplarla, Dürzülerle bir olmuştur.
Pargalı'ya mı kaldık devlette fikir sahibi olmak için?
Canberdi Gazali haindir. Sultan Selim Han'a biat etmiş olmasına rağmen Rodos şövalyeleriyle de görüşmüş, pazarlıklar yapmış, altın ve silah yardımı almıştır. Düşmanımızla işbirliği yapmıştır.
Hünkârım, siz geleceği bir kahin gibi görmüşsünüz zamanında. Canberdi Gazali haini, şimdi de İran'da Şah İsmail'le birlik olup hainlikle Halep ve Beyrut'u ele geçirmiş. Mısır valisinde yandaş alıp hutbe okutup para bile bastırmış.
Benim iktidarıma boyun eğmeyen, ister şah olsun ister vali, toptan cezalandırılır.
Emrediyorum, bırak beni. Ben babamı göreceğim.
Ferhat Paşa, tez askerlerini hazırla ve yola revan ol. Karaman Beylerbeyliğinden ve Dulkadir Beylerbeyliğinden de destek sağla. Kapıkulu askerlerinden yanına gerekli miktarda da al.
Hünkârım bugün başlarız hazırlığa. Canberdi Gazali'nin kellesini sizin mübarek ayaklarınızın altına koymazsam ben de kellemi sunarım huzurunuza.
Yaparsın bilirim paşa. Yolun açık, kılıcın keskin olsun.
Hünkârım, bir husus daha arz etmek isterim.
Söyle Ahmet Paşa.
Macar kralı Layoş'la sıkıntımız var. Kaç aydır vergilerini ödemedi. Arzu ederseniz ben de...
Paşa, sen de Macar seferi mi istersin? Onlara da mı savaş açalım?
Hünkârım, bir elçi yollasak önce. Altınların ödenmesini emreden bir mektupla. Devletler arası ilişki için.
Diplomasi diyorsun yani Piri Paşa. Roma'da da işler böyle yürürmüş. Diplomasi derlermiş. Önce görüşme. Kibar kibar konuşalım, sonra kılıç çekip yerle bir edelim.
Mektubu hazırlar Behram Çavuş'a veririm. Elçi olarak gitsin derim hünkârım.
Âlâ gitsin Behram Çavuş. Piri Paşa, siz yine de kılıcınızı bilemeyi ihmal etmeyin.
Ve Allah'ın yeryüzündeki halifesi olduğunu, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar toprakların sahibi olacağını, yüz yılda bir dünyaya gelen bu yüce insanın denizlere, karaya sığmayacak bir gücü, iktidarı yöneteceğini bildiririz.
Devletinden çok yaşa padişahım. Var olma padişahım, senden büyük Allah var. Devletinden çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Kılıcın keskin olsun padişahım. Padişahım çok yaşa.
Varlanma padişahım, senden büyük Allah var.
Kılıcın keskin olsun.